Isparta'nın içme suyu ihtiyacı Eğirdir Gölü ile Darıderesi bir barajından karşılanıyor. Su seviyesi her geçen gün düşen Eğirdir Gölü ise kırmızı alarm veriyor. Su seviyesi kritik noktaya gelen Eğirdir Gölü'nden içme suyu alınmaması için inşaatı devam eden Darıderesi iki barajı büyük önem taşıyor. Çalışmaları devam eden Darıderesi iki barajının tamamlanmasıyla birlikte barajda depolanacak su yılda sekiz milyon metreküp olacak. Bu oran Isparta'nın içme suyuna önemli katkı sağlayacak. Ayrıca barajın konumundan dolayı suyun arıtma tesislerine cazibeli iletim olacağından ekstra maliyetler de ortadan kalkacak. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Vedat Şenol da AK Parti iktidarına Darıderesi iki barajı üzerinden eleştirilerde bulundu. Darıderesi iki barajının devreye girmesiyle Isparta'nın içme suyu probleminin ortadan kalkacağını söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Vedat Şenol, böylelikle Eğirdir Gölü'ndeki su seviyesindeki düşüşün de önüne geçilir dedi.
Şu anda tabii Türkiye'nin gündeminde olan bir su sorunu Isparta'da da gündemde. Tabii iki konuyla gündemde. Bir, Eğirdir Gölü çekilmesi, e, su tasarrufu, ikincisi de Isparta'da içme suyu sorunu. Suyun e, kaynağını artırmak lazım. E, Isparta'da bildiğiniz gibi Eğirdir Gölü'nden e, ve Darıderesi birden e, su içme suyu sağlanıyor. E, Aslında e, Darıderesi iki hayata geçmiş olsa Isparta'nın içme suyu problemi de ortadan kalkmış olacak. Biz bu anlamda e, iktidar partisine e, Darıderesi ikinin bir an evvel acilen tamamlanmasını e, talep ediyoruz.
Eğirdir Gölü'nün kurtarılması için vahşi sulamanın da önüne geçilmesi gerektiğine dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Şenol, Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin'in tarımsal sulamada yüzde kırk beş tasarruf sağlayacak malç örtüsü projesinin hayata geçirilmesi gerektiğini savundu.
Eğirdir Gölü'ndeki buharlaşmanın e, yanı sıra vahşi sulama var. Kapalı devre e, su sistemleri kullanması lazım. Artı Eğirdir Gölü'nü besleyen e, kanallar tıkanmış durumda. Bunların açılması lazım. E, su çalıştayı yaptılar. Üniversite, valilik, diğer kurumlarla. Ya aslında e, bütün sivil toplum kuruluşlarının e, ortaklaşa yapması gereken bir çalışma olması lazım. Bu daha geniş çerçevede. Bir de çok ciddi öneriler var. Bu önerilerin ciddiye alınsa e, tasarruf olarak da e, çok yönlü şeyler olur. Ticaret borsasının önerileri, e, yani partilerimizin de önerileri, e, meslek odalarının önerilerine açık olup bu konuda el birliğiyle gerçekten e, suyla ilgili neler yapılabilir, tasarrufla ilgili ya da e, artırmayla ilgili. Ya bakın, eğer Isparta bölgesi e, gerçekten göller bölgesi, e, burada biz bu sıkıntıyı yaşıyorsak Türkiye'nin diğer bölgelerinde neler olabilir, ben onu düşünmek bile istemiyorum.
Burada kaynak çok ama kaynağı değerlendirme yok tasarruflu bir şekilde. Bunun çözüm önerilerini büyük bir çalıştayla Isparta açısından ve çevresi açısından yapılabilir. Göletlerin ne derece faydalı olup olmadığı sorgulanabilir. Ee, yani hatta yağmur sularının bile e, değerlendirilmesi yapılabilir. Bizim belediye meclis üyemizin bir önerisi olmuştu. Bu konuda bilim insanlarının fikirlerine de e, itibar etmek gerekir. İyi bir çalışmayla hem Eğirdir Gölü hem Isparta'nın içme suyu problemi çözülebilir.